Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün uzağa, belki de uzaya ilk adımımızı atıyoruz. Bir önceki videomuzda mikro denetleyicilerden biraz bahsetmiştik. Arduino ise mikro denetleyicileri daha anlaşılır bir seviyeye indiren bir platformdur. Bu platform bize üzerinde mikro denetleyiciler bulunduran kartlar ve bu kartları programlayabilmemiz için bir yazılım geliştirme ortamı yani IDE sunar. Biz de bu kartları kullanarak çeşitli sensörlerden gelen verileri işleyip, motorları hareket ettirip, ledleri ışıkları yakıp söndürüp çeşitli projeler yapacağız. Bu platformu diğer benzer platformlardan ayıran temel özelliği ise kartları dahil açık kaynaklı olması ve çeşitli forumlarda Arduino ile yapılmış projelerin popüler olması. Arduino'nun bize sunduğu kartlardan bahsedecek olursak hemen her alışveriş sitesinde bulunan 3 model gözümüze çarpıyor. Bunlar Mega, Uno ve Nano. Tabii ki çeşitli ihtiyaçlara yönelik başka tasarlanmış kartlar da var. Bunlardan en kullanışlı olanı ve temel olarak ihtiyaçlarımızı karşılayan Uno modeliyle devam edeceğiz. Uno kartımızda 5'i analog olmak üzere toplamda 21 tane giriş çıkış bulunmakta. Ve kullanımı kolaylaştırmak amacıyla bir de DC güç girişimiz var. Mega kartı ise daha fazla pin gerektiren projelerde kullanılması için 70 adet giriş çıkış pini ile donatılmış durumda. Haliyle Uno kartından ebat olarak da büyük. Ebat olarak Uno ve Mega kartımızdan daha küçük olan Nano kartımızda ise toplamda 22 adet giriş çıkış pini bulunmakta. Fakat pin yapısı olarak farklı ve DC güç konnektörü bulunmamakta. Yani buradan anlıyoruz ki tasarımlar proje ihtiyaçlarına göre değişiyor. Daha iyi anlayabilmek için Arduino IDE'mizi kurup Arduino üzerinde basit bir örnek yapalım. Tarayıcımızdan arduino.cc adresine gidiyoruz. Software sekmesine tıklıyoruz ve işletim sistemimize uygun olan dosyayı indiriyoruz. Eğer Windows 10 işletim sistemimiz varsa Microsoft Store'dan Arduino IDE'yi indirebiliriz. Arduino IDE'mizi kurduktan sonra çalıştıralım. Burada 5 adet menümüz bulunmakta. Bu menülerden dosya standart, yenisini aç, kapa, kaydet, farklı kaydet gibi sekmeleri bulunduruyor. Düzenle ise kopyalama, yapıştırma gibi ve girintiyi azalttırma ve arttırma gibi eylemleri bulunduruyor. Burada bir diğer sekmemiz ise araçlar sekmesi. Bu sekmede Kart yöneticisi ve port bilgisi bulunmakta. Programlayacağımız kartı ve hangi USB portuna takıldığını buradan görüyoruz. Arduino'muzu bu bilgisayar portumuza taktığımızda seri portlar kısmında COM8 olarak görüyoruz. Bu sayı bilgisayardan bilgisayara değişebilir. Programlayıcı sekmesi ise Arduino kartımız üzerindeki programlayıcıyı seçerken kullanacağımız sekme. Biz burada AVR ISP MKLL seçeneğini seçeceğiz. Şimdi Arduino kartımızın çalışıp çalışmadığını, kod alıp almadığını test etmek için örneklerde bulunan bir kodu açıp Arduino kartımıza yükleyelim. USB kablomuzu önce Uno kartımıza, ardından bilgisayarımızın USB konektörüne takıyoruz. Şu an kartımıza enerji geldi. Arduino IDE'mize geldiğimizde dosya, örnekler, Basic, Billing seçeneğine tıklıyoruz. Burada hali hazırda Arduino platformunda bulunan örnek bir LED yakıp söndürme uygulamamız var. Burada bahsettiği LED built-in ise Arduino kartımızın 13. pini. Yani kartımız üzerinde bulunan L13 LED'inin kontrolünü sağlayan bir fonksiyon. Kodu yükleye tıklıyoruz. Yükleye tıklıyoruz. Şu an farkına vardıysanız L13'te bağlı olan LED'imiz bir saniye aralıkla yanıp sönüyor. Bu da kartımızı başarılı bir şekilde programladığımızı gösteriyor. Bugün Arduino platformu hakkında bilgi edindik. Bir sonraki dersimizde sıfırdan bir Arduino projesi oluşturup bir kod yazacağız. Bu şekilde temel yazılım bilgisi ve temel elektronik bilgisi alacağız. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.